Bu yayını açmamın önemli bir nedeni var. Bu nedeni bayağı bir kişi olunca söyleyeceğim. Olmazsa da söylemeyeceğim abi. Bununla alakalı bir sürü şey canlı yayın açacağım. Biliyorsunuz bizim bir kulübümüz var. Gerçi bilmiyorsunuz. Neyse, bu kulüp var işte. Bu kulübü eğer kulübe gelirseniz ben ve arkadaşım Rüzgar hariç yirmi sekiz kişiyi Süper Lig gibi savaş topuna dostluk maçında yarıştıracağız. İlk üçe ödül vereceğiz. Birinci benle video çekebilecek veya ona bayağı bir abone vereceğim. Üçüncüye tek bir abone vereceğim veya fazla da abone verebilirim. İkinciye de onu tanıtacağım fazla abonesi olması için. Ve bunun da güzel bir yanı var. Her ay olacak bu. Her ay olacağı için dört haftalık olacak. Ee, aynı kişiler olmayacak çünkü yirmi sekiz kişiden yirmi dörtten sonrası kulüpten atılacak. Adaletli yapmak için de eşleşmeleri ben seçeceğim ve adaletli seçeceğim. Mesela elli bin kupalıkla on bin kupalık adamı seçmeyeceğim. Bu yüzden adaletli olması için mesela on bin kupayla iki bin kupalık adamı karşılaştırmaması, karşılaştırmamak için gereken kupayı on bin kupa yaptım. Eğer on bin kupanız varsa gelebilirsiniz. Birazcık da arkada gameplay yapalım. Aa.